Hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi şimdi nasıl Almancayı öğrenebiliriz ya da ya, yurt dışı diyordum <laughs> ya da yabancı dili. Şimdi size kendi kendime bulduğum, salladığım bir yöntem göstereceğim ve etkisini gördüm. Çünkü Almanca işim, mesleğim benim Almanca. Şimdi arkadaşlar Duolingo, konuşabilirsem tabii. <laughs> Dialongo, Diago, Duolingo'yu kullanın arkadaşlar. Bunu daha önceden belirttik. Şimdi Almanca diyalog kura bastık. Daha sonra bu yöntemi kullanabilirsiniz. Burada Guten Tag, ich möchte bitte die Speisekarte. Bu da diyor ki gerne, hier bitte die Speisekarte. Ich kann Ihnen Hähnchen, göremiyorum. Hähnchen yani tavuk diyor. Empfehlen. Empfehlen tavsiye etmek anlamına geliyor. Diyor ki iyi günler. Ben Speisekarte menü anlamı taşıyor. Diyor ki ich möchte bitte menüyü istiyorum diyor. Burada möchten normalde en takısı olunca istemek oluyor. Mek, mak oluyor en takısı. Ich'e göre yani bütün Almanca'da fiiller, bu bir fiil istemek çünkü. Ich'e göre çekimlenirken çekim alıyor. Bunun kökünü yani en takısını attığımda köküne e takısı eklediğimde eğer düzenli bir fiil ise burada ich möchte yani bütün düzenli fiillerde e takısı geliyor. En takısını atıp köke e takısı ekliyorum. Çok basit. Bitte, lütfen, ich, ben. Die Speisekarte, die Speisekarte menü anlamı taşıyor. Menü derken akuzatif oluyor. Akuzatif yapmam için die artikelini kullanıyorum gene. Die Speisekarte die olarak kalıyor arkadaşlar artikeli. Diğerlerini anlatacağız. Der, das bunlar değişiyor mu? Akuzatifte anlatacağız. Ne diyor? Guten Tag, ich möchte bitte die Speisekarte. Şimdi arkadaşlar iyi günler. Ben menüyü lütfen istiyorum. Şimdi arkadaşlar ich özne geldi. Sonra fiilim geldi. Normal bir cümle kurarken bitte'yi ortaya koyduk. Değişebilir bu. Die Speisekarte devamında da bu şekilde neyi istiyorsak nesneyi vesaire getiriyoruz. Zamanlar genelde ortada oluyor. Bu da diyor ki gerne seve seve. Hier bitte die Speisekarte. Burada hier bitte buyurun die menü. Yani daha doğrusu buyurun menü burada gibi. Ich kann Ihnen size ben Ebilmek, size Hähnchen tavuk önermek, tavsiye etmek. Ben size tavuk öneriyorum. Ich kann ebilmek. Empfehlen asıl fiilimiz sona geldi. Können normalde ama düzensiz fiil olduğu için kann oldu. Ich'e göre çekimledim. Çünkü bütün fiiller özneye göre çekim alır. Daha sonra da sizeyi ortaya getirdim. Bakın gene özne fiil. Özne fiil. Ortaya işte size, bize getirebiliriz. Ihnen Hähnchen getirdim isim. Ve en sona her zaman bakın bu yardımcı fiil olduğu için kann ikinci yere geldi. Bu da empfehlen asıl fiilimiz. Ich möchte bitte die Speisekarte gerne, ich bitte die Speisekarte, ich kann Ihnen Hähnchen empfehlen. Hadi bakalım şimdi yöntemimiz şu, nasıl ezberleyeceğiz? İki tane kadın olsun. Bunlar diyalog kursunlar. Ay, iki kadın yazdım sadece. Görsellere tıkladım. Görsellere tıkladım. <laughs> Tıklıyorum, tıklıyoruz. Ve çıkmıyor. Ha. Arkadaşlar, hayda. İnternet yavaş. Sabır ya. Evet. Aslında garson olsa iyiydi ama genelde bu videolar daha kalıcı oluyor. Ben onu da denedim. Garsonlar mesela olayı betimleyen resimler pek işe yaramıyor. Bu daha mantıklı. Bakın diyalog kuruyor. Ne diyordu arkadaşlar? Bu bundan menü istesin. Ne diyor arkadaşlar? Ich möchte die Speisekarte. Guten Tag. İyi günler. Ich möchte die Speisekarte. Bu da ne dedi arkadaşlar? Bu da desin ki gerne bitte gerne bitte die Spe ha, gerne hier bitte die Speisekarte. Sonra ne diyordu bakalım unuttuğumuzda. Ich kann Ihnen Hähnchen empfehlen. Ich kann Ihnen Hähnchen empfehlen. Şimdi arkadaşlar şöyle bu buna soruyor. Yani cümlemiz şöyle. Ben menüyü istiyorum diyor. Neydi arkadaşlar? Guten Tag, iyi günler. Ich möchte die Speisekarte. Menü istiyorum. Bu da ne diyor? Gerne bitte hier Speisekarte.
Ich kann Ihnen Hähnchen empfehlen. Şimdi arkadaşlar neydi? Severek bir dakika. Burada menü adını söyleyin. Ben size tavuk empfehlen tavsiye ediyorum. Hadi bakalım siz yapın şimdi. Bu buna ne diyor arkadaşlar, söyleyin. Peki Türkçesi ne arkadaşlar? Bunun bahsettiği Almanca olarak. Video kısa olacak. Daha sonra daha detaylı anlatacağım çünkü zamanım yok. Bu buna ne cevap veriyor Almanca olarak? Tarih diyorum. Türkçesi ne arkadaşlar bunun? Dankeschön. Evet, bir de ben yapalım bakayım. Yapayım <laughs> bakalım. Türkçem de süper. Hallo, guten Tag. Ich möchte eine Speisekarte. Bir menü istiyorum da olabilir. Die Speisekarte da olabilir. O da diyor ki gerne, bitte hier die Speisekarte. Ich kann Ihnen, şu da olabilir. Ich empfehle da diyebilirim kann'ı kullanmadan. Ich empfehle Ihnen Hähnchen da diyebilirim. Ya da ne geliyorsa o anki aklımıza. Ich kann Ihnen Hähnchen empfehlen da diyebilirim arkadaşlar. Ya da bunun yerine Salat empfehlen da diyebilirim. Salat öneriyorum. Ich möchte die Speisekarte. Bu da diyor şey die Speisekarte, bu da diyor ki gerne bitte hier. Bunu kullanmazsın, atıyorum işte başka bir şey ister, atıyorum araba ister. Buyurun araba burada gibi, o da olur. Bitte hier ne istedi? Die Speisekarte. Gerne bitte hier die Speisekarte. Ich kann Ihnen ne dedik? Hähnchen empfehlen. Evet arkadaşlar, bu bununla konuşuyor gördüğünüz gibi. Ich möchte die Speisekarte gerne, bitte hier die Speisekarte diyor bu. Ich kann Ihnen eine, pardon, ich kann Ihnen Hähnchen empfehlen diyor. Bunu defalarca yapabiliriz. Şimdi siz bana Almancasını söyleyin ve Türkçesini söyleyeceğiz. Söyleyin bakalım bu buna ne diyor arkadaşlar? Bu buna ne diyor?
Peki arkadaşlar, bunların Türkçesi neydi? Bu buna ne diyor aslında? Bu buna ne diyor? Peki arkadaşlar, iki tane başka resim açıyorum. Arkadaşlar, benim yöntemimi kullanın. Bu yöntemle ezberleyeceksiniz. Siz de benim gibi şey yapın. Adını söyleyeyim. Böyle aynı bu taktiği kullanın. YouTube'da paylaşın. Ezberleyeceksiniz. İki kadın çok güzel buldum gerçekten. Şimdi arkadaşlar, iki tane kadın başka resim açıyorum. Bu yöntemi kullanın. Çeşitli resimler amacımız. Bu bununla konuşuyor arkadaşlar. Bu buna diyor ki ich möchte, guten Tag, ich möchte die Speisekarte bitte hier, şey, gerne bitte.